Evet arkadaşlar. Elektrik verildi. Direğimiz şimdi göndere çekilmek üzere. Yavaş yavaş motor çalıştırılıyor. Tabii bunlar eski usul değil. Şimdiki sistemlerde bayrak ağır halatla, çelik halatla yukarıya göndere çekiliyor. Onu tabii insan gücüyle çekmek çok zor. E, motorlu, elektrikle, motorla çekiliyor yukarı. Maşallah. Evet. İşte bayrağımız, Türk bayrağımız altı metreye dört metre, yirmi dört metrekare. altı kere dört yirmi dört. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. İstiklal Marşımızın ilk dörtlüğünde söylediği gibi işte sancağımız bu şekilde göndere çekiliyor. Çok da harika bir görüntü oluyor. Evet. Evet, heyecanlanmamak mümkün değil. Heyecanlanmamak mümkün değil. Gerçekten Bertiz'imize yakışır bir bayrak oldu. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. İşte şanlı Türk bayrağı. Göklerde şehitlerimiz adına, milletimiz adına bayrağımız Kılağlı bölgesinde yerini aldı. Elhamdülillah. Tüm dostlara tekrar selamlar, teşekkürler.